Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün sizlerle birlikte Jurassic World'un 4.
Just down there.
bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölümde Jurassic Park'a gelmiştik ve içeriye girmiştik. Devam ediyoruz işte oradan.
Amusement park in the entire world.
Bir dakika. Durduramıyorum. Alt yazıları açacaktım. Yine unuttum. İskelet. Galiba T-Rex. Öyle bir teknoloji yok benim bildiğim.
Just one drop of blood contains billions of strands of DNA, the building blocks of life.
Ha, DNA'yı söylüyor.
100 million years ago, there were mosquitoes, just like today. Sometimes after biting a dinosaur, the mosquito would land on the branch of a tree and become fossilized.
Sinekler. Diyor ki sinekler onların kanını çekiyormuş aynı bizim zamanımızda olduğu gibi ve ağaç özleri onları yapıştırıp köklerine karıştırıyormuş.
This is what we call amber. Using sophisticated techniques, Jurassic Park scientists extract the preserved blood from the mosquito.
O kökleri de bunlar bulup şey yapıyorlarmış. Onların içinden dinozor DNA'sı çıkartıyorlarmış.
We can make a baby dinosaur.
Kurbağa yumurtalarının içiyle aktarıyorlarmış.
Good day, sir.
Onların içinden çıkıyor. İşte dinozor çıkıyor. Öyle o sayede. Aa, şimdi bir tane dinozor çıkıyor işte. Aa,
Not contrary attempting is it's not possible, isn't it? It's one thing the history of evolution has taught us. It's that life
biraz hızlı geçti oraları. Normalde filmde bayağı uzundu. Yani ben oraları şey olarak çevirdim.
Species is
Filmdeki sahnelerden, yoksa ne dediklerini anlayamıyordum.
They're lethal at 8 months, and I do mean lethal. I've hunted most things that can hunt you, but the way these things move, 50, 60 miles per hour if they ever got out in the open.
Yine bir sucukçu adam çıktı ya.
They remember.
Bu Jurassic World'e geçti nedense. Neden Jurassic World'e geçti?
All right, let's feed these overgrown lizards then.
Burada raptorlar... Bir dakika, herhalde ben yanlış hatırlıyorum. Yo, burası şey sahnesi. Ne yapacağız? İnsan bir ipucu verir.
Big enough?
İpucu şeyini arıyorum. Diğer adam da bu. Kaç kişiye geçebiliyoruz? İki. Ben yanlış biliyorum galiba ya, o sahne değil. Aa, biz önceki oyunda şuraya gidememiştik. Bir dakika. İlk bölümde hatırlıyorsanız şuraya gidememiştik. Demek ki bu adama geçmek gerekiyormuş. Orada çünkü böyle bir adam tipi gözüküyordu. Ben de öyle birisi yok niye şey demiştim. Bu. Yok, öyle bir şey yok.
Bununla bir şeye biz enerji vereceğiz anladığım kadarıyla. Hı, şunları kıralım. Aa. Aa bak. Sonradan bir daha bu şey yapabiliyoruz. Başka oyuncuyla buraları oynayabiliyoruz. Bakın kadının resmini gösteriyor. Kadınla burayı araştıracağız. Kadın şey yaparsak. Sonradan burayı oynarsak. Deneyebiliriz aslında. Şurayı... Ha şunları önceki oyunda ateş ediyorduk. Durun. Bir şey ateş edemiyor muyuz ya? Ateş etmeyelim o zaman. Önceki oyunda da aynı böyleydik. Keşke bir de ateş edebilsem. Hah, ateş ettim. Ettim de ne oldu? Çarpıldık. 10.000 volt içine çektim ve sadece bir canın gitti. Oo, iyiymiş. Ya ne yapacağız? Keşke bir ipucu vereydin oyun. Normalde hep DNA olur etrafta. Büyük ihtimal şunları kırıp bir şey yapacağız. Bak o direkt hepsi şey olmadı. Kaybolmadı. Evet. Ne yaptığımız hakkında bir fikrim yok ama onu da söyleyeyim.
That's better. Now we just add cap.
Boğayı oraya getireceğiz.
Isn't that part of the control panel?
Boğa şu arabadaydı hatırladığım kadarıyla. Nasıl getireceğiz? Adama geçelim. Biz oraya nasıl gideceğiz? Keşke söylesen oyun ya. Büyük ihtimal şu adamın şimdi yerine gidebiliyoruz. Lan nasıl yapacağız? Sen söyle adam. Çarparım. Ya oyunda niye ipucu koymuşlar? Normalde hep DNA olur. Büyük ihtimal şöyle şeyler kıracağız.
Evet, o adamlıyız işte. Düşündüğüm şey mi? İşte birbirinize tutunun, çıkın şuradan ya. Aa, şunları da kıralım. Puf. Hayır, sen bize bir şey söyleyecek misin? Söyle yoksa ölürsün. Hiç takmadı. Boğayı nasıl getireceğim işte? Aa. Çok mantıklı. Ve yine bu bölümde kanser ettim sizi. Ulan kaybolacak. Ya koş işte. Onu biz de anladık. Daha demin ha buradan makine çıkarttık. Çok zekice. Yere makine gizliyorlar. İyi ki daha zor bir şey yapmamışlar ha. Şimdi boğayı şu adama alacağız. Sonra şuraya geçeceğiz enerjiyi.
Come on, Daisy. I'm taking you for a meal.
Şimdi boğayı kim taşıyacak? Ama ben filmde nedense böyle bir sahne hatırlamıyorum. Boğayı silahla mı tehdit edecek? Yeah. Aa, süreceğiz. Çok mantıklı gerçekten ama nasıl bir oyun ya?
Fresh beef, huh? Boy, those raptors eat better than
Şimdi onu galiba yeme yapacağız. Raptor o neyse. Oha, o ne? Bir dakika geliyorum.
Ay, caramba. Is it morning already?
Geri geldim.
Ah, my knee!
Ne oldu en son?
Go on. Tell my mother I love her.
Bunu mu çektiler? Ha, anladım. Şuraya ateş edeceğim.
I have not been racked with such pain as this since I stubbed my toe.
Diğeri.
Someone else must operate the crane. My injuries are
Ha ettim. Şimdi bunu sürerek onu alacağız, atacağız oraya. Aldık. Şimdi çevirelim. Ya daha gitmiyor. Çünkü böyle yapmıyormuşum. Çok mantıklı.
Bon appetit!
Aa, bizi geldik.
What are they doing?
Adam takılmış oraya.
The essence of chaos.
Oha, ne olmuş lan? Boğa adamı almış oraya koymuş.
Grandpa!
Kids!
We missed you.
O nasıl bir sahneydi ya? <laughs> Çok mantıklı gerçekten oyun.
These will be your transports for the afternoon.
Ama kendi kendine rayların üzerinde giden arabalar.
They're electric. They run on this track in the middle of the roadway here. Spared no expense. Welcome to Jurassic Park.
Tamamdır.
Still not clear on chaos.
Şimdi solda dinozaurusları göreceğiz.
The shorthand is these are barfly. And barfly and flat and in the second part, you get right into it.
Aa, yaralı şeyi gördü. Hızlı geçiyor sahneleri.
See? See? I'm right again. Nobody could have predicted that Dr. Grant would suddenly jump out of a moving vehicle.
Alan?
Yaralı şey gördü bunu işte.
Don't be scared. Come on, it's okay. She's sick.
Hastalanmış. Aa, hapşırdı.
I have to insist that we get moving.
You know, if it's all right, I'd like to stay with Dr. Harding and finish up with the trike.
Yağmur yağıyor, kaçmaları gerekiyor diyor. Kadın da şey yapıyor. Ben şeyin arabasıyla gelirim.
Seems to happen about every 6 weeks or so.
I have to see the dinosaurs dropping.
Şu yeşil kafalının arabasıyla gelirim diyor. Şimdi şu da onun dışkısı, ona elimizi sokacağız. Sadece kadın yapabiliyor onunla.
Let's see. Rats.
Anlam midem gitti. Lego'da olsa mide gidiyor insanın. Güzel anasını.
Is this West Indian lilac?
Yes, we know they're toxic, but the animals don't eat.
Şimdi bitkiyi arıyoruz galiba.
You sure?
Pretty sure.
Altından bir yer bulduk. Ne yazıyor? Şimdi bitkiyle şuraları sulayacağız. Aha. Şimdi tırmanacağız oraya. Tıp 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 tıp. Atladık. Aa, dışkısı buradaymış. Daha deminki değilmiş. Ay.
There's no trace of lilac berries.
Dondurma çıktı içinden. Artık yersin sen onu. Çok mantıklısın sen çünkü. Aa, dondurmayı ona verdik. Kendisi yiyor şu anda.
So she's suffering from lilac toxicity.
Şimdi havuç ve galiba kiraz bulmamız gerekiyor.
Hey, did that taste nice, Sarah?
I'm here to help. You.
Şuraya gideceğiz şimdi. Ha, checkpoint. Tamam, videoyu burada bitireceğim. Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadardı. Diğer bölümlerimizde görüşmek üzere.